Süleyman Demirel Üniversitesi'nin de paydaşı olduğu Isparta Valiliği ve Isparta Belediyesi işbirliğiyle Gökkubbe Fuar Alanı'nda düzenlenen 2. Isparta Turizm ve Gastronomi Fuarı başladı. Isparta 2. Turizm ve Gastronomi Fuarı bugün itibariyle başladı. Birbirinden değerli çeşitli standların bulunduğu fuar 6 Ekim tarihine kadar devam edecek. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve fuarda stand açan kişiler duygu ve düşüncelerini aktardı.
Fuarımız bu yıl inşallah daha güzel olacak. Beklediğimizden güzel olacak. İlgi daha fazla. Ben buraya bütün Isparta halkımızı, bütün öğrencilerimizi gelmelerini, gezmelerini, Isparta'mızda ne gibi değerler var, turizm açısından, gastronomi açısından görmelerini istiyorum. Bütün Isparta'da yaşayan herkesi veya komşu illerimizdekileri buraya bekliyoruz.
Davraz Mahallesi'nde filografi kursumuz var. Profesyonel anlamda çalışıyoruz. Filografi çivi ve telle yapılan bir sanat dalı. Orta Çağ'dan günümüze kadar gelmiş, unutulmaya yüz tutmuş bir sanat dalı. Biz bunu Isparta'da 6-7. yılımıza girdik, icra ediyoruz.
Her şey var zaten. Genel bir şey, gastronomiden ziyade sanki genel bir fuarmış gibi. Biz de belediyenin zaten şeyi olduğumuz için, atölyesi olduğumuz için buradayız.
Şah Seramik olarak biz de buradayız. Standımızda bardaklarımız var, fincanlarımız var, onun haricinde rüzgar çanlarımız var, vazolarımız var.
Trabzon'dan geliyoruz, Beşikdüzü'nden. Ürünlerimizi pazarlıyoruz. Ekmeğimizden, kıtırımızdan, tereyağımızdan, telimizden hepsi var.
Kadın kooperatifimizin yaptığı yöresel yemekler, esnaf arkadaşlarımızın yaptığı yöresel yemekler ve halk eğitimde çalışan arkadaşlarımızın yaptığı el sanatlarını tanıtmak amacıyla buradayız.
Bayanlara girişimci olarak çok güzel bir aktivite.
Burada gördüğünüz tüm ürünler Yalvaç'a ait. Biliyorsunuz Yalvaç bitkisel tabaklamanın merkezi. Bunlarda mesela klişe baskılarımız var.
Yöresel yemeklerden el yapımı ürünlere kadar çeşitli standların bulunduğu fuar ziyaretçilerini bekliyor.